Seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Hiçbirine vermem.
Kızgın mısınız?
Evet.
Neden efendim?
Neden? Ülkeyi görüyorsunuz.
Ülke güllük gülistanlık diyorlar arkadaşlar.
Hiç de bile, hiç de bile, hiç de bile.
Geçim zor mu?
Nerede geçim? Tabii ki zor.
Kardeş bak kamerayı kapatıyorsun.
Tabii ki zor.
Efendim sizden önceki arkadaşlar dedi ki AK Parti Malatya'yı ona katladı. Yollar, köprüler, barajlar, kayısının kilosu seksen lira. Uçuyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Tamam olabilir, tamam çiftçi doyduysa tamam biz de doyarız o zaman.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Peki.
Ama elektrik ben geçen ay iki yüz yirmi lira ödedim, bu ay başı bana dört yüz lira geldi.
Ona göre düşünün.
Yani bir de engelli oğlum var.
Allah hiçbir parti o yok.
Kiradayım. Yok, ben vermem.
Peki diğer sorumuz da şöyle. Ekrem İmamoğlu deyince Malatyalı bir seçmen olarak ne düşünüyorsun? Aklınıza ne geliyor?
Ekrem, Ekrem İmamoğlu şimdilik güzel. İyi gidiyor.
Şimdilik güzel gidiyor. Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, güzel gidiyor.
Seni dinliyor olsaydı.
Beni dinlemek olsaydı Malatya'ya Malatya'ya gelmesini isterim.
Biraz açın lütfen. Biraz açın. Malatya'ya gelsin.
Ziyaret etmesini isterim.
Tamam, Malatya'ya buradan Kayısı diyarı Malatya'ya davet ediyorsun başkanı.
Vatandaşın halini görmesini isterim. Tabii ki diyorum. Buyursun gelsin.
Gelsin, kayısı yesin. Gelir, gelsin. Gelir. Peki diğer sorum da şöyle.
Buyursun gelsin.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu mu olmalı, Mansur Yavaş mı?
Ekrem İmamoğlu olsun.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Tamam da niye bir Ekrem İmamoğlu üzerinde duruyorsunuz yani?
Abi size soralım. Gel abi.
Sebep ne?
Gel abi. Bir dakika aç. Bir dakika aç.
Bir dakika. Yani şimdi bu memlekette, bu memlekette, bu memlekette hiç insan kalmadı.
Abi bize bize soru vermişler.
Sadece bir Ekrem İmamoğlu var, bir de birisi var. Var seksen beş milyon nüfusumuz var. Neden başkalarına örnek vermiyorsunuz da?
Abi ne sorayım? Söyle bakayım.
Ha buyur söyle bakayım.
Şimdi bize genel merkezde soru vermişler. Üç tane soru.
Evet.
Malatya'da seçim olsa kime oy vereceğim? Birinci soru.
Malatya'da seçim olsa ben tüm Malatya'da değil Türkiye genelini ele almak lazım. Çünkü seksen beş milyon bu vatan bizim, bu devlet bizim, bu insanlar bizim.
Biz aynı şeyi düşünüyoruz.
Ah, adam gibi adam seçeceksin. Dinine, imanına, kitabına, maneviyatına saygılı olan, saygılı olan, tamam dürüst olan, memleketin fak, fakirin, fukaranın, yetimin parasını çalmayan, dürüst olan, tamam mı? Devletin hazinesini soymayan, tamam mı? Aza kanaat eden. Ondan sonra ben şahsen şu anda seçim olsa reyimi milli görüşü olan insanlara veririm. Yani Erbakan Hoca'nın, rahmetli Erbakan Hoca'nın devamı olan Saadet, Saadet Partisi'ne ben reyimi veririm. Çünkü niye? O insanlar bu memlekete sanayi ürettiler. Daima imalat yaptılar, ürettiler, tamam mı? Gençliğin önünü açtılar. Önce ahlak, önce öğrenci ama yaram, yaramaz öğrencisi. Erbakan Hoca hiçbir zaman için, müsaade et. Bir dakika, Erbakan Hoca hiçbir zaman için kalkıp da Avrupa Birliği gidemedi. Erbakan Hoca hiçbir zaman için kalkıp da zina, zina suçta girdi diye, bir dakika, bir dakika.
Buraya bakarak konuş.
Erbakan Hoca zina suçta girdi diye yasa çıkartmadı. Erbakan Hoca, Erbakan Hoca domuz eti, do, lafımı dinle.
Buraya bak konuş. Kamera bak konuş.
Konuşacaksan karşıma geç konuş. Erbakan Hoca hiçbir zaman için domuz eti, Erbakan Hoca domuz eti kasaplık ettir diye yasa çıkartmadı. Ve çıkartmaz da. Erbakan Hoca hiçbir zaman için ondan sonra Avrupalı'la bir olmadı. İslam Birliği dedi. D sekiz dedi. Müslümanları bir araya getirdi ve dünya Müslümanlarını bir araya getirdi. Siz ne yaptınız? Fak Fakirin, fukaranın, yetimin, durun hakkını yediniz. Geçen ay verdiğiniz elektrik faturası kaç liraydı?
Bu ay kaç lira verdiniz? Kimin cebinden çıkıyor bunlar? Bir, bir müdür, bir genel müdür, bir müsaade et, bir genel müdür bir yerden maaş alıyor, yüz seksen bin liralık maaş alıyor, beş yerden maaş alıyor. Benim gariban çöpçüm ondan sonra o da aile reisi, o da çocuğunu okutuyor. dört bin iki yüz lirayla ondan sonra o çocuğunu okuturken o beş yerden ayda yüz seksen bin lira maaş alıyor. Bu benim param. Haram olsun, zıkkım olsun.
Yönetemiyorum efendim artık.
Efendim?
Yönetemiyor mu AK Parti artık?
Anlamadım.
AK Parti artık yönetemiyor mu?
AK Parti, he, bak. Müsaade edin bir dakika. Lafıma girme, araya girme. Konuşacaksan sonra benden gel tek tek konuş. Ben buradayım. Lafımı kesme. Lafımı kesme, burada konuşayım ben. O kadar.
Tane tane.
Lafımı kesme. Şey, Şeker kardeş, AK Parti ilk bak ilk önce iyiydi.
AK Parti yönetemiyor mu?
İlk önce iyiydi.
Kaç seneydi efendim?
Çünkü niye?
Kaç sene?
Müsaade tabii bak, beraber yürüdüğü arkadaşları vardı.
Tamam.
Beraber ıslandığı arkadaşları vardı. Kökü milli görüşten gelen insanlarla bir aradaydı. Madem ne zaman ki menfaatler çakışmaya başladı, ne zaman ki menfaatler çakışmaya başladı, o zaman birbirine girdiler. Bugün Davutoğlu nerede? Öbürü nerede? Öbürü nerede? Hepsi nerede? Babacan nerede? Bunlar hep aynı kankalardı, kardeşlerdi. Bir dakika kardeş, ben sana bir soru soram ya. Biz Suriye'de Beşar Esad'la sabah kahvaltısını beraber, akşam yemeğini beraber yemiyor muyduk? Ne oldu da sen sonra yirmi gün sonra ben cuma namazı kılacağım dedin, ne oldu? Niye? Kimin oyununa geldin? Sebep ne? Kardeşim dikkat etmek lazım. Bu vatan bizim. Bu, bu memleket bizim. Amerika'ya büyük Aa, alakası şu. Sen büyük müsaade et anlatayım. Müsaade et. Büyük Orta Doğu Projesi denen bir proje var. B O P. B O P projesi. B O P projesinin B O P'un eş başkanı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki bugüne kadar on bir kişiye yüksek cesaret madalyası takılmış. Siyonistler tarafından. on kişisi haham, papaz, Yahudi, şu bu. on birincisi kim yüksek cesaret madalyasını alan?
İade ettik diyorlar.
Yalan, yalan. Ha, boynuna, İsrail'in bugün senin boynuna ben, müsaade, bugün ben seni bakan yapsam. Bir dakika lafımı kes. Bugün ben, bugün ben seni reis-i cumhur yapsam. Bir dakika, vay minut, vay minut, vay minut. Vay, hayır. Vay, vay, vay. Van değil, Van değil da. Ana, vay, vay minut, vay, vay. Vay minut, vay, Van değil. Ha, işine bak. Dinle bak, dinle kardeşim.
Efendim ülkemiz nereye gidiyor?
Dinle kardeşim, dinle, ben sana bir şey söyleyeyim. Burası Müslüman Türkiye.
Elhamdülillah.
Buranın yüzde doksan sekizi Müslüman. Bizim ölçümüz Kur'an ve sünnettir. Madem ki bizim ölçümüz Kur'an ve sünnetse, sen Allah'ın bir ayetini kaldırmanın hükmü nedir bana söyler misin?
Küfre gider küfre. Zina suçla ilgili yasa çıkartın, bu küfürdür. Domuz etini yemek nedir? Küfürdür, haramdır. Sen domuz eti kasaplığa getir diye yasa çıkartın. Küfre rıza küfürdür. Sen on iki sene FETÖ'yü kucağında beslemedin mi? Ne istediler de vermedin? on iki sene kucağında besledin. Ondan sonra FETÖ'cü, FETÖ'cü. Ha, AK Parti, AK Partili olursan, bir dakika. AK Partili olursan vatanperversin. AK Partili olmazsan vatan hainisin. Böyle bir şey yok. Bu vatan bizim.
Ama on yedi yirmi beşten sonra tövbe edenler affedildi.
Bu insan, kardeşim bak, binlerce polis, binlerce polis, binlerce öğretmen, hepsi çöpten herkesten ekmek topluyor, kağıt topluyor. Bu insanlar bizim. Bu insanlar bizim. Ha, tamam mı?
on yedi yirmi beşten sonra ayran.
on yedi yirmi beşten sonra, on yedi yirmi beşten sonra, on yedi yirmi beşten sonra bankası kimin kardeş? Bir dakika ya, bir dakika müsaade etmeyeyim, dur sonra din konuşursun. Sonra konuş, ben buradayım, kaçmıyorum ben. Ben buradayım, kaçmıyorum.
Başka vatandaşa tutlama ya.
Efendim biraz hızlandıralım. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak bu devlet bizim. Bu vatan bizim. Namuslu, şerefli, ihlaslı, ma- maneviyatına, örf ve adetlerine sağlam olan, ahlaklı, faziletli insanları seçeceksin. Ayrım yapmayacaksın. Partiler etikettir, önemli değil. Sağcısı Amerikacı, solcusu Rusyacı. Milli olacaksın. Bu kadar basit.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Bulacaksın, ararsan bulursun. Şeker kardeş bak bak. Topal karınca. Beni dinle beni. Beni dinle beni dinle, dinlemesini öğren. Evet bak, topal karınca. Topal karınca ağzına bir damla su almış. İbrahim Halil'in ateşini söndürmeye gidiyor. Beni dinle ya. İbrahim Halil, ey topal karınca. Sen bu bir damla su bu topal ağından mı sen bu ateşi söndürmeye gidiyorsun? En azından diyor istikametin belli olur. İhtina sıratel mustakim. Dost doğru olacaksın. Ergilerin yanında olmayacaksın. O kadar basit.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Ekrem İmamoğlu.
Karamollaoğlu senin Tayyip'ine on çeker, elli çeker.
P K K'yla döner.
Kalk P K K.
Onun için P K K'yla döner. Arkadaş,
Seçim olsa kime oy verecek?
Niye mecliste maaş verirsin?
seçim olsa,
Niye?
Tane.
Mecliste niye maaş verirsin?
seçim olsa milli, bu memlekette milli olan insanlara vereceğim.
Milyonun gözünün önünde seni burada bir bayan çıktı.
Ha. Şu an için bu, şu an için milli olan insanlara vereceğim.
Emniyet müdürünü tokatladı. Niye sesini çıkmadı? He? Haydi.
Milli. Bu parti mühim değildir.
Boş versene sen.
Milli olan adam. Adam gibi adama vereceğiz.
seksen milyonun gözünde sen emniyet müdürünü tokatladı.
Hangi adam?
Hangi adam? Tayyip Erdoğan. Ama bu belediye başkanı değil.
Yürek ister, yürek.
Tayyip Erdoğan'a.
Ekrem İmamoğlu deyince ne geliyor?
Oyu Tayyip Erdoğan'a veriyoruz. Bu adama değildir. Bu belediye başkanı yapamıyor bir şey.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Ekrem İmamoğlu.
Efendim?
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu bu işi yapamaz. İstanbul'u da yönetemiyor. İstanbul'u da yönetemiyor.
C H P'nin adayı.
Ekrem İmamoğlu kimdir?
C H P'nin adayı Mansur Yavaş mı Ekrem mi?
Aslı isminin
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu bu işi yapamaz. İstanbul'u da yönetemiyor. İstanbul'u da yönetemiyor.
C H P'nin adayı.
Ekrem İmamoğlu kimdir? Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu kend...
Hangi şerefsiz yuh dedi lan?
Ya biraz da dur ya.
Efendim merhabalar. Malatya Soykan Meydanı. Burası Malatya'nın kalbi. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi abi H D P dışında bütün partilere oy veririm. AK Parti'nin karşısına kim oturursa sen otur, sen otur dayı ona veririm. Artık abi bak, benim yaşım yirmi bir.
Neden AK Parti'ye bu kadar kızgınsın?
Ben doğdum AK Parti vardı. Aa yaşımız yirmi bir hala AK Parti var. Bu adam geldi. İyiydi, başlarda iyiydi, şeydi ama artık yirmi bir yıl oldu abi. Bak herkes şimdi ben burada birazcık sert konuşsam ya bana FETÖ'cü derler, ya P K K'lı derler, ya bir şey derler. Milleti birbirine düşürdü. Niye? Çünkü milletin cebinde para yok. Paran olmazsa, bak bu vatandaşın parası olmazsa böyle birbirine düşürürler işte. Bak dayılar birbirine tartışıyor. Ben biraz sert konuşsam burada ya bana P K K'lı diyecekler, ya FETÖ'cü diyecekler, ya bir şey diyecekler.
Kendinizi baskı altında mı hissediyorsunuz?
Kendimizi şu an korkuyoruz konuşmaya.
Kendinizi baskı altında mı?
Bak ben üniversite öğrencisiyim.
Evet.
Açam telefonumu.
Kaç lira alıyordun? Sen işe başladığın zaman kaç lira alıyordun?
Bak benim işe, ben inşaat mühendisliği okuyorum. Bak dayı bir dakika ben konuşam.
Ya bir dakika konuşsun sen sabahtan beri konuşuyor da konuş.
Ben inşaat mühendisliği okuyorum dayı. Benim bak ben bu sene mezun olacağım.
Söyleyecek. Niye He, mo, mezun ol git on iki bin lira al.
Önümü göremiyorum. Bak dayı biz bir konuşak. Bir gençler konuşsun.
Dayı dur dayı.
Bak bu sene mezun olacağız. Benim okulumdan yüz tane adam mezun olacak. Yarısı ya Turkcell'e giriyor, ya markete giriyor, ya A yüz bire giriyor, ya şoka giriyor.
Bir de mühendis.
Bak mühendis adam üniversite okuyor, belli bir şeye gelmiştir.
O da iş bulursa.
O iş bulursa bak bin liraya, bak bak bin liraya inşaatlarda, şantiyelerde karın tokluğuna iş öğrenmek için çalışan arkadaşlarım var benim. Bedavaya çalışan arkadaşlarım var. Sadece yemek parasına, yol parası, staj niyetine okulu bitmiş çalışan adamlar var. Bak faturalar, bak ben üniversite öğrencisiyim.
Efendim ge geleceğimiz, gelecek görmüyor musunuz kendinizi?
Gelecek sıfır abi. Şu an bana biri gelsin tutsun, seni götüreyim bir ülkeye, orada bok temizle, git tuvaletçi ol, bulaşıkçı ol dese gençlerin yüzde doksan dokuzu gitmezse namerdim bak. Bak üniversite öğrencisiyim, bana K Y K yurdu çıkmadı.
Efendim ülkemiz güzel yönetilemiyor mu bir genç olarak? Nasıl görüyorsunuz?
Ülkemiz yönetilemiyor, güzel değil. Bak ben K Y K bana yurt çıkmadı dayı.
Ne zamandan beri?
Evde kalıyorum. Bu ay gelen doğalgaz faturası yedi yüz lira. Bak ev kirası gibi elektrik geçen ay yüz liraydı, bu ay yüz seksen lira. Aynı adam yaşadı evde. Bir ayda yüz liradan yüz seksen liraya çıktı. Doğalgaz dört yüz liraydı, yedi yüz lira geldi. iki yüz lira su faturası geliyor dayı.
Ne olacak ülkemizin hali peki?
Ne olacak dayı, bu milletin hali ne olacak?
Ama biz Malatya'da sorduk, yüzde doksanı memnun.
Malatya'dan yüzde doksanı memnun değil abi. Daha oy moy ve artık değişecek. Bir adamı yirmi beş sene koyarsan ülkenin başına, iyi de olsa, bak adam başlarda iyiydi, bir şeyler yaptı tamam eyvallah ama yirmi beş sene bir insan başta durursa artık olmaz ya, bozulur. Kimi beni koy yirmi beş sene sonra ben de bozulurum. Artık bu adamın kazanırsa biz bittik.
Kötü mü olur?
Bir daha kazanırsa hiç.
Kötü mü olur daha?
Çok kötü olur. Bak abi gençler.
Peki.
Gençler burada gençler.
Bak aha torununuz var dayı. Hepinizin
Abi aç bak aç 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 aç.
hepinizin
Abi açıyorsun.
Bak hepinizin çoluğu var, çocuğu var, torunu var. En ucuz bir tane gofret üç lira ya. Etin kilosu yüz lira, tavuğun kilosu altmış lira. Ya salatalığın kilosu on beş lira, domates, hadi onlar mevsiminde değil. Et yüz yirmi lira, yemeyek mi? Ya adam çıkmış diyor ki porsiyonları küçültün. Ya bunu bize hoş görüyorlar ha. Az yiyin diyor adam. Ekonomi kötüyse az yiyin diyor. Bir ekmek yem. Mazot on altı lira dayı. Çiftçi bak benim babam da memur. Aynı zamanda çiftçi.
Şu kafelere git, şu kafelere bir dolaş. Öğren, üniversite öğrencilerin hepsi kafelerde bir çay beş lira. Eğer bunların parası cebinde yoksa neyle gidip?
Dayı kafeye git biz bak bak abi bak bunu söyleyeyim. Bak dinle dinle. Bak dinle dayı ne dedi? Bak bak. Bak hep gençler burada. Dayı bize diyor ki bak dayı ben konuşam sonra sen konuş bir dakika.
Ya sen boş ver onu. Sen onu boş ver.
Konuşam ben. Bak bir kafede bir Bak bak gençlerin hepsi burada.
yirmi milyonluk telefon var.
Bir kafede içtiğimiz beş liralık çay bize çok görülüyor. Bizim yaşımızda Avrupa'daki gençler ülke ülke geziyor. Ülke ülke geziyor. yirmi yaşında adam beş tane ülke geziyor. Sen bana beş liralık çay çok görüyorsun dayı.
O zaman sen başka ülkeye gidersin sen de.
Dayı beni alsınlar ben hemen giderim. Artık durulmaz. Burada kimse durmaz. Hepsi gidecek zaten.
İhtiyaç da yok.
Bütün bak şimdi internette meşhur. Doktorların, doktorların yüzde altmış ülkeden göçmeye çalışıyor. Tanıdığım kaç tane doktor var, akrabam var. Hepsi yurt dışına gitmeye çalışıyor. Az şunsu busu. Herkes bir yolunu arıyor ki gidem de kurtulam. Dayı bize beş liralık çay çok görüyor. yirmi yaşında Avrupa'daki gençler beş tane ülke geziyor.
Aslında çok güzel bir tespit yapmış.
Bir iki tane çay içip bizi sosyalleştik sanıyoruz.
Tayyip'e Malatya'dan çok oy veren yok. Niye bir tane bakanlık vermiyor Malatya? Onu da söyle.
Dayı ben onu bilmiyorum da. Bak Malatya'da yüzde yetmiş yüzde seksen oy oldu. Artık görüyoruz yani. Bu adam oy moy alamaz artık, almasın.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
yazık gençliğe yazık. Ya Ekrem İmamoğlu'nu çok sevmem.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi iki yaşında. Bak abi.
Bu şey, bu iktidara geldiği zaman sen
Bak mesele. Tamam ben bir yaşındaydım. yirmi iki yaşındayım. Hala bu adam var. Hala bu adam var.
Sen kırk yaşına gelsen.
Abi geçmiş bak geçmiş geçmiş.
Abi bana konuş. İmamoğlu deyince.
Millet benim için İmamoğlu yirmi iki yaşındayım dayı.
Bir dakika. İmamoğlu ne geliyor aklına?
İmamoğlu.
Madem kötüyse niye bu adam var?
Abi bu adam zehirledi. Herkes zehirledi. Bak herkes zehirledi.
on dokuz sene bundan önce kaç yaşındaydın?
Ya dayı şimdi Sen şimdi memnun musun?
üç beş yaşında.
Ekonomiden memnun musun dayı?
Abi İmamoğlu deyince bana konuş.
Bak ben İmamoğlu veririm. Ben oyumu İmamoğlu'na da veririm. Mansur'a da veririm.
Yani İmamoğlu çok bilmem, şey yapmam. Hani kötü bir şey de söylemem, iyi bir şey de söylemem. Benim için problem şu an. Bu değişsin. Sen gel abi. Sen gel dayı. Vallahi sen gel daha iyi. Ben daha razıyım. Ya aha sen gel otur ya.
Peki Millet İttifakı'nın adayı Mansur mu olsun İmamoğlu mu olsun?
Bence Mansur olsun ama İmamoğlu olacak gibi. Mansur daha iyi. Daha milliyetçi.
Teşekkür ederim. Efendim, evet arkadaşlar buyurun.
Beş lira tam konuşun, beş lira konuşun, fazla konuşma, beş lira.
Hoş geldin. beş dakika çok. Bir dakika yetiyor.
Evet.
beş dakika.
Şimdi
Bir Cumhurbaşkanı beş dakika. beş dakika çok. Bir, bir...
Erdoğan'a oy verdim.
Tamam ben soru sorayım öyle. Evet. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P efendim?
Şimdi emekliye bin lira verdi.
Tamam.
Bayramda verdi, doğru konuşacak.
İkramiye evet.
Evet. Şimdi ben iki buçuk bin lira, iki bin yedi yüz lira maaş bak acım. Bak bir yemek yeme. Bir yemek yediğin zaman otuz lira dedi. Bir yemek otuz lira.
Doğru en az. Biz yedi kırk lira verdik biraz önce.
Ha, bir otuz, evet. Bir oğlana verdi ama biz zehirletti ama bir yere altın takamayayım.
Doğru.
Doğru konuşacak. Burada adam var ha.
bin üç yüz lira olmuş.
Takamayayım ya. Takamayayım ha. Şimdi elli lira, elli lira para da az, yüz lira para da az oluyor.
Mümkün değil. Maaşın yarısı gidiyor bin üç yüz lira. Doğru.
Şimdi onu takamayayım. Şimdi bu Erdoğan her, Malatya'da her yeri sattı. Bir şey de olmaz. Demir yola, Cumhuriyet, bunu bunu her yeri sattı. Ha yol yaptı. Yol yaptı ama o yağı sattı. Bir şey de olmadı.
Sümer Bankı sattı, demir yolları sattı.
Her yeri abi, ben altmış iki yaşındayım ya. Ben Malatyalıyım. altmış iki yaşındayım. Her yeri bitirdi ya. Her yeri bitirdi ya.
Yönetemiyor mu sizce AK Parti ülkeyi?
Ben önce çok iyi.
Yönetemiyor mu artık?
Bak doğru da. Şimdi hasta oldum.
Siz de oy verdiniz zaten.
He ya. Bu ne ya? yirmi beş sene başladı ya. Millet öldürdü ya. Emekliye ne verdi? Bak yok.
Oyunuzu kime verecektim ben unuttum oyunuzu C H P.
Buyur.
Oyu C H P mi vereceğim bize? Kime vereceğim?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam peki diğer soru Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ha, Aslan İmamoğlu bir dakika. Bir dakika.
Tane tane abi abi tamam.
Aslan İmamoğlu iş yapıyor. Adamı bırakmıyor. İş yapmaya bırakmıyor. Adam gitmiş bir lokma yemek yemiş.
Engelliyorlar mı efendim?
He bırakmıyor ya. İş yapmaya bırakmıyor.
Ama İngilizlerle yiyor.
İstanbul'u İstanbul'u kaybetti ya bak.
Yemiyor. İngilizlerle yiyor.
Bir dakika ben konuşamam da sen konuş dayı.
Ekrem İmamoğlu dedi ki İngilizce'de yirmi beş günce randevulaşmıştık. Adam Ankara'da gelmiş, ben de gittim görüştüm, ne oldu dedi.
Ya bu adamı bırakmıyor, iş yapmaya bırakmıyor ya. Bırakmıyor, bırakmıyor iş yapmaya ya.
Engel mi var?
Hemen bırakmıyor. İstanbul'u kaybetti. He ya bitti.
Kaybetti.
Ha.
İstanbul'u kaybedince.
Evet.
Zaten Erdoğan İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder demişti daha önce.
Evet, doğru. Evet, evet. Her yeri kaybetti.
Tamam.
Tamam.
Efendim son sorum da şu. Milli...
Bu seçimler Malatya'da da kaybetti. Bak benim orada öldü. Köy öldü. Köye bir iş yapan yok. Millet Fethiye'ye gidemiyor.
Ama Malatya'da oyu çok çıkıyor. Burada bir sordu. Burada çok oy.
Bu seçimler biter. Bu ya da biter.
Burada biter. Peki efendim son soru.
Evet, evet. Abi burada benim adım da Ahmet.
Ahmet abi.
Evet. Konuşun. Evet.
Tamam bir yere yazalım.
Biter. Evet.
Tamam.
Ha.
Ahmet abi diğer sorumuz da şu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu mu olsun Mansur Yavaş mı olsun?
O da iyi, o da iyi. Ha, o da iyi, o da iyi.
Sizin adayınız kim?
Ben Ankara'yı, Ankara'yı. Ha, o da iyi. Bak.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, tamam. Eline sağlık.
Tabii ki. Abi olur hepimiz konuşacağız. Bitene kadar gitmek yok. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz kim efendim?
Şimdi ben kimse vermem. İnancım göre kimse vermem.
Kimse oy yok.
Evet.
Karşı mısınız? Oy kullanmaya.
Evet karşıyım. Şimdi bak Ekrem İmamoğlu'nu da balık mı yedi?
Tamam.
Beş gündür Isparta'da elektrikler kesik. İnsanlar donuyor, haber yapılmıyor. Hiçbir televizyonda haber yok. Sadece sosyal medyada bunu görüyorsun. Teşekkürler.
Bu kadar yeter.
Evet.
Son nokta.
E gel kardeşim. Abi seni de alacağım. Merhaba. Efendim biraz açın lütfen. Biraz açın. Buradakilerini bitireceğiz. Delikanlı Malatya Soykan Parkı'ndayız. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Millet İttifakı'na veririm.
Tamam. Millet İttifakı'nda İyi Parti var, C H P var, Saadet Partisi var, Demokrat Parti var. İçinde hangi parti yazalım?
C H P'ye veririm ben.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçen var mı?
Evet.
Neden?
Abi ben size şöyle söyleyeyim. yirmi senedir ülkenin başındalar.
Evet.
Ee, tamam yol yaptılar. Sağlık sistemi güzel ama ekonomiyi yönetemiyorlar. Son altı senedirle.
Altı ekonomi yönetemiyorlar.
Evet. Şu an abi dolar on dört lira. Düz hesap diyeyim on dört lira. Yani her şey uçmuş. Ben İstanbul'da öğrenciyim abi. Aylık üç bin lira ev kirası veriyorum. Geçinemiyorum. Devlet bana sekiz yüz elli T L K Y K bursu veriyor. Sadece o. Yurt çıkmadı abi. Ben sana şöyle söyleyeyim. İş bulamıyorum. Ondan sonra evet.
Öğrencisin zaten daha. Daha yok var, daha öğrencisin zaten.
Evet öğrenciyim.
Hayat zor mu efendim? Hayat zor mu?
Hayat abi ben sana şöyle söyleyeyim.
Gerek yok, maske mi?
Ben sana şöyle söyleyeyim abi. Hayat çalışsan da zor, evde yatsan da zor.
Her şekilde.
Her şekilde zor.
Yönetemiyor mu AK Parti? altı yıldır, son altı yıldır yönetemedi.
E, yönetemiyor abi.
Peki. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Abi Ekrem İmamoğlu gayet güzel yönetiyor ama kendi meclisinde üstünlüğü olmadığı için fırsat vermiyorlar adama.
Engel mi var?
Engel var.
Zaten topal ördek yapılacak demişlerdi. Topal ördek yapacağız seni demişlerdi.
Evet abi. Aynen aynen de dediklerini çok güzel bir şekilde yapıyorlar. A- engel oluyorlar ama İmamoğlu abi toplu taşımada ondan sonra sana nasıl...
Engel mi oluyorlar şu an? İstanbul'da öğrenci
Evet İstanbul'da olduğum için diyorum. Toplu taşımada ondan sonra hani ulaşım konusunda, konut konusunda öğrencilere destek oluyor. Ama imkan olmadığı için abi bir yere kadar yani.
bir yere kadar diyor.